Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yasaklanan herhangi bir siteye veya D N S üzerinden engellenen sitelere nasıl gireceğimizi anlatacağım. Anlatacağım yol herhangi bir program gerektirmiyor. Sadece D N S ayarlarını değiştirerek bu çözümü atlatacağız. İleride D N S'lere de bir engel gelirse başka yollar da var. Bunları da sizinle paylaşacağım. En basit yolunu anlatıyorum. Birçok yolu var. Tünel sitelerini de kullanabilirsiniz ama orada scriptlerde problem olacağı için anlatacağım yol en kolay ve en sorunsuz yol. İlk olarak eğer wireless kullanıyorsanız wireless kartınızı değiştirmeniz gerekiyor. Veya normal kabloyla da aynı yöntemi, sadece kart yani sür-, yüklü olan modemin ayarlarını farklı bir ayardan değiştireceğiz. İlk olarak sağ alt köşedeki internetimizin olduğu yer veya masa üstündeki A veya denetim masasının içindeki A. Hepsi aynı yere gidiyor. Herhangi bir menüden ulaşabilirsiniz. Ağ ve paylaşım merkezine geliyoruz. Burada e, gelişmiş paylaşım, pardon, e, bağdaştırıcı ayarlarını değiştire tıklıyoruz. Ben de şu anda normal bir bağlantı olmadığı için sadece wireless'ı görüyor. Siz de eğer kabloyla bağlanıyorsanız Wi-Fi yerine bu ayarların aynısını e, seçmiş olduğunuz normal LAN bağlantısında yapacaksınız. Hemen bağlantımızı seçip sağ tık yapıyoruz ve özelliklerine tıklıyoruz. Bu şekilde Wi-Fi özelliklerini açmış olduk. Burada bizim e, kullanacağımız protokol e, sürüm dört. I P dört kullanacağız. Versiyon dört. Hemen bunu seçip seçili olmasına dikkat edin. Maviyle üzerinin çizgisi, çizgili olduğuna. Bu anlatacağım e, yöntem hem Windows yedi hem Windows sekiz, X P üzerinde, e, ve üzerindeki tüm sürümler için aynıdır. İstediğiniz herhangi bir sürümde deneyebilirsiniz. Protokolü I P dördü seçtikten sonra özelliklerine tıklıyoruz. Hiçbir ayarımıza dokunmuyoruz. Sadece alt sekmedeki D N S sunucu adreslerini kullan kısmını değiştireceğiz. Burada ben daha önceden zaten, e, engel gelmeden önce de Free D N S kullanıyordum. E, herhangi bir problem yaşamamak için. E, siz de bu I P adreslerini kullanabilirsiniz. Bunun dışında, e, Google'un D N S sunucularını da kullanabilirsiniz. Ama emin olun bu daha verimli olduğunu düşünüyorum. İkisini de ayrı ayrı zamanlarda uzun süre test ettim. E, bu Free D N S'lerin daha hızlı çözümlediğini fark ettim. Ayarlarımızı iki yüz sekiz, altmış yedi, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi iki ve son kısmı iki yüz yirmi, iki yüz yirmi ikinci D N S'yi de girerek bu şekilde yazın. Şurada dikkat edin. Diğerleri üç haneli olduğu için sıkıntı yaratmayacaktır ama şu kısım iki haneli. Yazarken, e, burada sağa doğru geçmeniz gerekecek altmış yedi yazdıktan sonra. Bu D N S'leri zaten ben, e, videonun altında da paylaşacağım. Oradan da kopyalayabilirsiniz.
Eğer unutursanız da Google'a Free D N S yazarak çıkan ilk linkten de bu adresleri elde edebilirsiniz. Başka sunucular da var ama bu iki e, D N S sunucusu oldukça sıkıntı, sıkıntı yaratmadan e, net bir şekilde çalışıyor. Ayarlarınızı yaptıktan sonra kaydedip tamamı tıklıyoruz. Şu anda bende herhangi bir değişiklik olmadığı için tanımlama yapmadı. Siz de belki bir sekiz on saniye e, bağlantı ayarlarını e, tanıla işlemi yapabilir. Eğer yapmadıysa e, Explorer'ınızı açıp kapatın. Çünkü D N S etkin olmayacaktır. Daha sonra deneyin. Bir on on beş saniye sonra normal e, problemsiz bir şekilde kullanacaksınız. Şu anda ben denedim zaten, herhangi bir problem yok. Örneğin keşfete tıklayalım. Gördüğünüz gibi şu anda yeni e, üç saniye dört dakika herhangi bir problem yok. Güncel bir şekilde Twitter çalışıyor. E, program gerekirse ileride ayrı bir video hazırlarız. Programsız basit bir şekilde bunu nasıl hallettiğimizi açıkladık. İzlediğiniz için teşekkürler.